Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Çok kritik bir top açılımı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Real Madrid paketinden öyle bir açılım yapacağız ki eğer istediğimiz futbolcular gelirse Real Madrid takımının ilk 11'ini oluşturmuş olacağız. eFootball 2023 oyunu çıktığından beri her gelen paketten bir şekilde top açılımı gerçekleştiriyoruz. Ve şunu istiyordum ben, top açılımlarıyla gelecek şekilde bir takımın kadrosunu oluşturmak. City olsun, diğer takımlar olsun henüz daha oluşturamadık. Ama ilk defa bir takımın kadrosunu oluşturmaya o kadar çok yaklaştık ki hemen kadromu göstereyim. 3 tane pozisyonda eksiğimiz var. Kaleci, savunma, orta saha. Pakette de bu bölgelerde birçok futbolcu yer almakta. Bu 3 pozisyona eğer futbolcu çıkarırsak Real Madrid takımının kadrosunu böyle top açılımlarıyla gelecek şekilde oluşturmuş olacağız. Marketten de GP ile oyuncu alabiliriz ama ben bu hesabımda hep şunu istedim. Top açılımlarıyla istediğim takımların kadrosunu oluşturmak. İlk kez bir takımın kadrosunu oluşturmaya çok yakınız. Daha önce hiç adaylı sözleşmeyle de Real Madrid takımı futbolcusu almamışız. Zamanında Rüdiger gelmişti. Keşke onu alsaydık ama şimdi paketten Rüdiger'i çıkarabiliriz. Çok güzel bir kartı var. Kaleci, savunma ve orta alana futbolcu geldiğinde top açılımları şeklinde ilk defa oluşturacağımız kadro Real Madrid olmuş olacak. City takımı ve Juventus takımında da çok yaklaşmıştık ama kadroyu henüz oluşturamadık. Şimdi paket açılımını gerçekleştirmeden önce kim gelsin? Kaleci olarak alternatif yok. Bu Courtois ne zaman geldiyse hiçbirinde çıkaramadık. Artık gelsin. Ki daha önce 99 gelen kartının çıkmasını çok isterdim. Biz bu hesaba biliyorsunuz ki arkadaşlar istediğimiz kalecileri pek çıkaramıyorduk. Alisson gelene kadar. Alisson istemiştik, geldi. Hatta Alisson'dan 2 kere gelmişti ama Courtois hiç gelmedi. Başka istediğimiz kaleciler de gelmemişti. Burada Benzema'dan bende 2 tane var. O yüzden kesinlikle gelmemeli. Courtois'ı çıkarmalıyız. Valverde olur. Orta saha futbolcusu. Rüdiger'in kesinlikle gelmesi lazım. Rüdiger geldiğinde Alaba'yı sol beke çekeriz. Süper bir savunma hattımız olur. Camavinga gelmesin çünkü elimizde var. Bir anlamı olmayacak. Asensio gelirse orta alanda kullanırız. Asensio'nun gelmesini isterim orta alan için. Şimdi Nacho gelirse tamam, savunma futbolcusu. İhtiyacımız var da Nacho gelmesin. Yok, Nacho yerine Rüdiger gelsin. Daha güzel olur. Şimdi burada Ceballos da var. Tamam, benim göbek futbolcusuna ihtiyacım var da onu Ceballos'la kapatmayalım. Modric, Kroos gibi isimler de ileride geldiğinde inşallah çıkarırız. Kimler gelsin? Courtois, Rüdiger, ben Asensio diyorum. Orta saha olarak Asensio'yu çok severim. Sevdiğim için ve son dönemlerde de formda olduğu için ofansif orta sahada Asensio'yu kullanacağım. Ondan dolayı aslında sağ açıkta kullansak daha iyi ama sağ açığım dolu. Dördüncü ihtimalde Valverde diyorum. Valverde joker futbolcu. Birkaç farklı yerde oynayabiliyor. Courtois, Rüdiger, Asensio olmadı Valverde. Elimde olan Benzema, Camavinga kesinlikle gelmemeli. Bakalım nasıl bir paket açılımı olacak. İlk de Courtois'a tek atar mıyız? Sonunda şu hesaba Courtois'ı çıkarabileceğiz mi?
Hadi be. 3 tane hakkımız var. 3'te 3 yaparsak Real Madrid kadrosunu tamamlıyoruz. Bir de elimizdekiler geliyormuş. <laughs> Yapmaz herhalde öyle bir şey. Benzema ve Camavinga gelmemeli. Hadi. Kale olmadı. Kale olmadı. Bir an korktum. Aslında sevindim. Bir an Benzema gelecek diye de endişelendim. Şu an orta sahaya şeyi çıkardık. Valverde'yi çıkardık. Çok iyi oldu. Valverde tamam. Orta sahadaki eksikliğimiz tamamlandı. Şimdi kale kaldı. Savunma. Rüdiger, Courtois. Hadi be Courtois, bir taktik olsun. Courtois'ya tıklayalım. Artık bu sefer gelsin. Normal kartından da bir seviye yukarıda zaten. Çok bir şeyi de yok. Avantajı da yok ama beceriler o kadar eksik ki biz buna beceri basmamız lazım bayağı. İkinci de gelecek mi? Taktik işe yarayacak mı? Beyaz forma görmemeliyiz. O kaleci forması görmemiz lazım. Hadi be. Rüdiger ya da Courtois. Olmadı. 6 numara. Aa, en azından şey. Nacho olabilir bu. Evet. Savunmaya futbolcu geldi. Rüdiger istedik. Nacho'yu çıkardık. Savunma hattını tamamladık aslında. Her ne kadar istediğimiz şekilde olmadı ama Real Madrid ilk 11'i oluşturmaya çok yaklaştık arkadaşlar. Kaleci geldiğinde ilk oluşturduğumuz kadro Real Madrid kadrosu olmuş olacak. Kaleci gelmezse ne yazık ki bir sonraki Real Madrid paketine ya da Player of the Week'e Courtois gelirse anca o şekilde. Tek eksiğimiz kaleci. Courtois da oyunun en iyi kalecilerinden birisi. Bana göre en iyi kalecisi. Şeyleri, epikleri falan dahil etmiyorum. Diğer oyunculara baktığımızda, hatta gerçek hayatta da. Şimdi bana deseler ki bir kadro oluşturur musun? Ben kaleye Courtois'ı yerleştiririm. Geçen sene Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid'in o kupayı kaldırmasında kendisinin çok büyük katkısı vardı. Hala Şampiyonlar Ligi'nde iyi işler çıkarıyor. Nazar değdirmeyelim şimdi City karşısında bir de hata yapıyormuş. Kime iyi dersem nazarın falan değiyor bazen, kötü gidiyor. Arsenal'ı o kadar övdük, Arsenal tepetaklak oldu. Bazen bir futbolcu övüyoruz, o hafta kötü oynayabiliyor. Nazar değdirmeyelim Courtois ama çok formumda, özellikle de büyük maçların adamı bu adam. Şampiyonlar Ligi'nde ne büyük maçlara çıktı, ne finaller oynadı. Kalesini çok iyi savundu. Bu sene de aynı şekilde Chelsea takımına karşı harika kurtarışlar yapmıştı. O kadar övdük, gelir mi be? Hadi Courtois. Bir taktik olsun. Yine özelliklerine baktık. Yani hiç de beceri eklenmez mi? Şurayı doldursalardı. Bomboş bırakmışlar. Bir de Courtois gibi bir kaleci. Son hakkımız. Şu ana kadar çok iyi gitti aslında top açılımı. Eksikleri tamamladık. Beyaz forma görmemeliyiz.
Sanki verecek Courtois'ı. Olamaz. Vermedi ama çok güzel futbolcu geldi. Asensio'yu çıkardık. Çok da istiyordum ben. Haftalardır hatta Player of the Week tahmin videosunda bu adam da iyi oynuyor diyordum. Asensio gelebilir, gelebilir. Konami buraya saklamış. Geçen haftaki bu şu anki Player of the Week'te de olması gerekiyordu. Sonunda bu adamın ilk defa böyle bir kartı geldi. Ben biraz daha yüksek seviyeli olmasını isterdim. Ferran Torres'i 98'lik falan getirdikleri oldu. Şu adamı da getirselerdi keşke. Şu an ama Real Madrid kadrosunu oluşturamadık. Çok yaklaştık. Çok ama çok yaklaştık. Sadece kaleci. Bu hesapta nasıl hesap kaleci çıkaramıyoruz. İstemediğimiz kaleciler genelde geldi. Şimdi eksiklerimizi tamamlayalım. Nacho stopere çeksek, Alaba'yı sol beke. Göbek futbolcusu Valverde'yi aldık da şimdi tabii orta alan şişti. Yedeklere yerleştirelim. Şuradan birini şimdilik çıkaralım. Sadece Rodrigo'nun yerine, Rodrigo da şu an alev aldı yanıyor. Çok formunda. Son maçta şov yaptı Rodrigo. Bazen saç baş yoldurtturuyor. İnanılmaz goller kaçırıyor. Ama son maçta da harikaydı. Mükemmel o. Hep öyle oynasa zaten sağda Rodrigo, solda Vinicius Junior, ileride Benzema. Bu Real Madrid'i kim durdurabilir? City durdurabilir diye şimdi kendi kendime cevap vermek istedim. Harika bir Şampiyonlar Ligi yarı finali bizleri bekliyor arkadaşlar. City bu sefer eleyebilir mi Real Madrid'i? Real Madrid Şampiyonlar Ligi takımı. City ben eler diye düşünüyorum ama benim tahminlerimin de tersi çıkabiliyor. Şimdi böyle dedim ya, bir de Real Madrid eliyormuş. Sizler de tahminlerinizi paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Ben yine de bu sefer City'nin Real Madrid'i eleyeceğini cidden düşünüyorum. City de formda, Real Madrid de toparladı. Son haftalarda iyi. Şampiyonlar Ligi'nde bir başka oynuyorlar. Büyük tecrübe. Ama bu sefer ya Haaland'lı City, Guardiola bir şekilde turu geçer diyeceğim de karşısında Ancelotti var. Kurt Hoca. Bu adamları bir fullesek arkadaşlar. Uzmanlık aktarımı diyelim. Antrenörü biraz az olabilir. Şöyle bir bakalım. Aslında bu Gabriel Barbosa'yı kullanmıyorum ama belki ileride etkinlikler gelirse orada kullanırız. Elimde iki tane olan futbolcular varsa önceliği ona vereyim ben. Mesela şu Bruno Guimaraes. Ben de bunun Player of the Week kartı vardı. O yüzden bunu kullanabilirim. 25'te 25 fullüyor da kendisine. Herhangi bir becerize basmamıştık. Asensio'yu fullesek. Buradan oyuncu ilerlemesi. Tüm takım oyun tarzı 90. Oyuna bırakalım. 93'e kadar çıkardı. Zıplamaya bir tane basmış. O bir tane fazlalığı oraya vermiş. Top kontrolü 89. Güzel. Yüksekten pasının 80 olması bence iyi. Kenarda kullanırsak da iş yapar.
Yaratıcı oyun kurucu oyun tarzına sahip. Aslında ben kenarda hızlı isimleri seviyorum. Bitiriciliğinin 80 olması da çok güzel. Ofansif orta sahada da kullanırsak işimize yarayacak. Falsosu da var. Hızı da var. Yani iyi seviyede ama ben kenarda 90 üzerinde hıza sahip futbolcuları kullanmayı daha çok seviyorum. Şut gücü de var. Bu şekilde kaydedelim. Becerilerine bakalım. Hangi becerileri var? Birçok farklı yerde kullanabiliyoruz. Harika oldu. Joker futbolcu. Sağda, solda, ortada. Herhangi bir diziliş de değiştirsek kanatlarda falan işimize yarar. Birçok özelliği de 80'in üzerinde. Marcelo bir çift vuruş yok işte. En çok yaptığım benim de o. Uzak mesafe plaseci, dalan şutu var, yükselen şutu var. Birçok şut becerisi var. Ara pası da verebilir. Dış plaseci, süper yedek. Süper yedek olması da gayet güzel oldu. Oyuna sonradan ikinci yarılarda da dahil edebiliriz. Zayıf ayağı nasıl acaba? Bir de ona bakalım. Zayıf ayak. Asla. Kullanırsa da kötü kullanıyor. Valverde de hiç daha önce gelmedi bu hesabımıza. Uzmanlık aktarımı diyelim. Şöyle kullanmadığımız eski oyunculardan ya da iki tane olan oyunculardan basalım. Biraz bakıyorum. Şimdi Mbappe'ye de kıymak istemedim ama Mbappe'nin bizde birden fazla da kartı var. Mbappe'yi de uzmanlık aktarımında kullanmayayım. Satarız matarız ileride şimdi. Icardi var. Biz bu hesabımızda Süper Lig kadrolarıyla artık maç oynamıyorduk. Onun için farklı bir hesap oluşturuyorduk. O yüzden Icardi'yi kullanabiliriz. 22'de 21 tamamlayamadı. Bir tane de kendimiz basalım. Binlik bassak kaç tane isteyecek? Bayağı da istedi. Ya bir deneyim dedim. Yüzlükler kurtarıyor ama 6 tane binlik işimizi gördü. Valverde sağ açıkta, göbekte en yüksek haliyle oynayabilmekte. Daha önce Valverde'nin yanılmıyorsam 98'lik kartı gelmişti. O kartı 98'di diye hatırlıyorum. Bu kartı o kadar yüksek değil. Fiziksel temas falan basmamış. Savunma basmış oyun. Bu özellikleri iyi. Savunma özellikleri de gayet iyi. Şut gücü falan süper. Fiziksel temas kısmının düşüklüğü var. Yani bir an düşündüm defansif özelliklerini alıp o tarafa mı versek diye. Yok, böyle kaydedelim. Onayla. Valverde'yi göbek yapalım. Ofansif orta sahada bayağı düşük. 97. Yüksek seviyeli. Real Madrid kadrosu aslında bayağı iyi oldu. Nacho. Şuraya Rüdiger'i çıkarsak harikaydı. 44.000 DP yeterli oldu Nacho için. Oyuna bıraktığımızda 92'ye kadar çıkarmakta. Sadece 3 tane özelliğine basmış DP'leri. İşte bu defansif özellikleri daha da yüksek oyunda isimler var. Ah be Rüdiger, bir gelseydi bambaşka olacaktı. 99 seviyeye kadar çıkıyordu.
Kaydedelim. Real Madrid kadromuzu ileride daha da geliştiririz biz. Muhakkak bir gün Courtois'ı çıkarırız herhalde. Player of the Week'e gelir. Real Madrid takımıyla gelir. Belki ileride milli takımıyla gelir. Kadromuz bayağı güzel oldu. Tek eksik Courtois. Bir de yedeklerde Rodrigo'muz var. Asensio'yu ofansif orta sahada da kullanabiliriz. Orada da yüksek seviyeli. Hatta şöyle yapalım. Rodrigo'yu da aldık. İki tane ofansif orta saha bu dizilişte kullanabiliyoruz. Ama göbek kalsın. Bu diziliş de şu takımın dizilişi değil. Ben böyle deniyordum. Bu Paraguay. Bu takımın dizilişini de hemen göstereyim. Belki seçmek isteyen arkadaşlarımız olursa ekstra kullanıcı bilgileri, rüya takım, Paraguay değil Asya Şampiyonlar Ligi'ne gideceğiz arkadaşlar. AFC Şampiyonlar Ligi. Burada Sepahanlı takım. Sepahan SC. Bu iki ofansif orta sahalı biraz daha açıkların geride olduğu dizilişi Sepahan SC kullanmakta. Bugün hesabımız için bir ilki gerçekleştirebilirdik. İlk defa bir takımın kadrosunu top açılımlarından gelen oyuncularla, sadece top açılımlarından gelen oyuncularla oluşturmaya o kadar yaklaşmıştık ki hala da yakınız. Bir kaleci bir başka zamana, bir başka bahara kaldı. Bakalım ilk hangi takımın kadrosunu oluşturacağız? City, Juventus, onlarda da bayağı iyiydik. Barcelona'da eksiklerimiz çok fazlaydı. O kadar Barcelona'dan futbolcu geliyor. Normalde Barcelona takımının kadrosunu oluşturmamız lazımdı. O kadar gelen futbolcuya baktığımızda çıkaramıyorduk. Ya da bazı isimleri birden fazla çıkarmıştık. İnşallah paket açılımı yapan herkes en çok istediğine tek atar. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşçakalın.